Sırada günün anlam ve önemi panelimiz var. Woo! Panel. Panelistlerimiz Vural Köyüstü, sanallaştırma bulut çözümleri hakkında konuşacağımız isim. Aziz Yılmaz, NTG Bilgi Teknolojileri olarak zayıf akım teknolojileri konusunda kamu kurum ve kuruluşlarına, özel sektörde bulunan çeşitli alanlardaki firmalara hizmet veriyorlar. NTG açılımını sordum. Network, Telekomünikasyon, Güvenlik, NTG olarak açılıyor. Özden Sicim, Trust Bilgi Teknolojileri adına burada. Trust Bilgi Teknolojileri veri merkezleri için katma değerli hizmetler sağlıyor. Hakan Bey ve Umut Bey'i zaten tanıyorsunuz. Extreme Network adına burada yanımızdalar. Vakit kalırsa kendileriyle de sohbet edeceğiz. Evet, Aziz Bey'le başlamak istiyorum. Aziz Bey'i bir göreyim. Vural Bey'i görüyorum, Aziz Bey'i görüyorum.
Merhabalar.
Mikrofonlarımız açık olsun. Özden Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet, ekip tamam. Aziz Bey'le başlayalım.
Hadi bakalım.
Kendinizden ve kurumunuzdan biraz bahseder misiniz? Extreme Network'ün hangi alanlarında çalışmalar yapıyorsunuz?
Şöyle, önce ben kendimden biraz bahsedeyim. Sektörde yaklaşık 10 yıldır bulunmaktayım. Yani bu 10 yılda aslında her alanında bulundum. Satış, uygulama ve en son NTG Bilgi Teknolojisi'nde proje yöneticisi olarak çalışmaktayım. Kurumumuz 2010 yılında kuruldu. İlk yıllarında tabii özel sektöre biraz hizmet verdi. Sonrasında ise kamu ihalelerine odaklandı. Hala da bu şekilde devam etmekteyiz ve tabii özel sektöre yine hizmetimiz devam ediyor. Onun dışında Vitel Extreme'le, yani Vitel'le daha uzun süredir çalışıyoruz ama Extreme'le bizi tanıştırdığında 6 ay gibi kısa bir süreçte iki tane güzel bir proje hayata geçirdik. Bunlardan biri Konya 3. Anajet Üssü, diğeri ise Tekirdağ Belediyesi'nin hizmet binası. Güzel işler başardık. Daha da herhalde devam edeceğiz diye düşünüyoruz. Bir sıkıntımız yok şu an.
Vitel Extreme, araya bir tane tire koydum. Vitel Extreme ile yapılan projeler konusunda biraz bilgi isteyeceğiz sizden.
Evet.
Hangi ürünler kullanıldı, hangi çözümler uygulandı? Biraz bahsederseniz.
Tabii ki biz network tarafında çalıştık. Bunda nedir? İşte omurga switchler, kenar anahtarlar, bunları kullandık. Konya Anajet Üssü'nde endüstriyel switchler, omurga switchler, SFP modüller kullandık. Şu an hala çalışmalar devam ediyor. Tekirdağ Belediyesi'nde de Aslında orada biraz değişik detaylar var da sağ olsunlar ürün konumlandırma alanında olsun, işte ne bileyim diğer taraflarda olsun bize çok destek oldular teknik anlamda. Tekirdağ Belediyesi'nde ek olarak CCTV tarafı, gene network altyapısı, bunların hepsini Extreme Networks'le çözüme kavuşturduk. Bunlardan gene aynı şekilde kenar switchler, omurga switchler, SFP modüller, bunların dediğim gibi switchlerin konumlandırılması, neyi nerede daha performanslı çalışır, hangi ürünü kullanmalıyız, bunların hepsinde sağ olsunlar çok destek oldular bize. Yani sağ olsunlar desteklerini hiç eksik etmediler buralarda.
Vitel, Extreme ve NTG vProf işbirliğinde Vitel'in katkıları ne oldu? Yani sayısal ve tanımsal olarak veriler eşliğinde bize biraz anlatır mısınız? Örnek bir proje anlatabilir misiniz?
Tabii yani zaten dediğim o iki projeden bahsettim. Burada Vitel'in, Extreme'in bize desteği teknik anlamda ve mali anlamda çok büyük destek oldular. Ürünlerin performansı dediğim gibi biraz önce de bahsettim. Aslında soruyu yanıtlamış oldum orada da. Yani yaklaşık iki projede toplamda 200'ün üzerinde switch ve aksesuarı kullanıldı. Hepsi de gayet stabil bir şekilde şu an çalışıyor. Yani teknik personelin de bize burada en büyük desteği dediğim gibi doğru ürünü seçme, bu ürünleri konumlandırma, hepsini proje üzerinde yerleştirme konusunda hep destek oldular. Yani projenin her aşamasında yanımızdaydılar. Bu şekilde.
Ya burada Hakan Bey'e dönmek istiyorum ben. Biraz espri katacağım panele ama hala konunun içinde kalacağım, merak etmeyin. Bunca yılın ardından yeteri kadar know-how'unuz yok mu? Yani bu ürünleri ithal ediyoruz. Nasıl yerli otomobili üretiyoruz? Yerli ürünlerle devam edilebilir mi?
Yani şimdi buna iki yönden cevap vermek lazım Bayce. Bir hani Türk vatandaşı kimliğimle cevap vermek lazım. Açıkçası yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi konusu çok çok önemli. Stratejik bir konu ve kamuyla çok fazla iç içe olan bir yapımız da var bizim Extreme Networks olarak ve orada çok net bir şekilde bu konuyla ilgili yapılan çalışmaları gözlemliyoruz. Biz şu pozisyonda duruyoruz Bayce bununla ilgili. Yerli ve milli teknoloji geliştiricileriyle etkileşim halindeyiz. Yani ben size bu yönden bir yorum yapabilirim.
Güzel.
Teknolojilerimizi yerli ve milli geliştirilen teknolojilerle birlikte çalışabilir hale getirmeye çalışıyoruz. Ve bunun yanında başka bir konu başlığı da belki bazı teknolojilerimizi de yerelleştirmeye çalışıyoruz diyebilirim Bayce. Örnek ne demek istediğimi bir cümleyle ifade edeyim.
Extreme Cloud IQ platformunu bugün çok konuştuk. Her şeyin buluta doğru yöneldiğinden çok bahsettik. Bizim yapacağımız şöyle şeyler olacak. Daha piyasaya sunmadık ama üzerinde çalışıyoruz. Yakın gelecekte değerli dinleyicilerimiz bizi izlemeye devam etsin. Yerel Türkçe dilde oluşturulmuş eklentiler göreceksiniz inşallah yakın gelecekte Extreme Cloud IQ'ya ve bugün sunumlarda bahsedilen birçok özelliği Türkçeleştirilmiş şekilde API, Extreme Cloud IQ'nin API desteğinden faydalanarak Türkçeleştirilmiş şekilde kullanma fırsatı elde edeceksiniz. Yani işin bir yerli milli teknoloji üretenler boyutu var. Diğer tarafta da bizim teknolojilerimizi yerelleştirme boyutu var. Ha, yerli milli yapılabilir mi her şey? Tabii ki gerekli Ar-Ge çalışmaları yapılırsa yapılabilir. Burada en kritik konu bence bu teknolojiler yoğun Ar-Ge ihtiyacına haiz teknolojiler. Çok yoğun inovasyon ve Ar-Ge yapılması gerekiyor açıkçası.
Çok teşekkür ederim cevaplar için. Özellikle bu Türkçeleştirme mevzusu bence çok önemli. Yani prezentasyon sırasında tamamı İngilizce bir sistem karşımızdaydı. Türkçeleşmesi hepimiz adına çok sevindirici olur tabii ki. Ay, tabii anlaşılır olması lazım. <laughs> Tercümede kayıp olmaması gerekiyor değil mi Hakan Bey?
Çok doğru. Mesela zahmetsiz dedim ben bütün sunum boyunca Bayce. Bizim mottolarımızdan bir tanesi. Bizim corporate, kurumsal bunu effortless olarak
Evet.
tanımlıyor. Tabii takdir edeceğiniz gibi kurumsal normlara uygun şekilde devam etmemiz gerekiyor bir global şirket olarak. Zahmetsiz uygun bir kelime gibi geldi ama epey yani bazen kelimeleri yerine oturtmak zaman alabiliyor bence.
Daha da sadeleştirip kolay diyebilirdik. <laughs> O da fena değil.
Olabilir tabii.
Zahmetsiz güzel bir kelime. Zahmetsiz motive edici bir kelime. Yani <laughs> demek zahmetsiz. Bayıldım.
<laughs>
Teşekkürler Hakan Bey. Özlem Bey nasılsınız?
Ne demek?
Merhabalar, iyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkürler. TrustB enteresan Extreme Networks ağ hizmetleri, sanallaştırma ve mikroservis hizmetleri diye geçiyor. Size de benzer sorular soracağım Aziz Bey sorduğum. Kendinizden ve kurumunuzdan biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Extreme Networks'le siz Network'ün hangi alanlarında çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet, evet. Teşekkürler Bayce. Herkese merhaba. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum öncelikle. İsmim Özden Sicim. 20 yılı aşkın süredir network danışmanlığı, mühendisliği yapmaktayım. Özellikle uzmanlık konu veri merkezi network çözümleri üzerine. Trust BT'nin veri merkezi ağları konusunda deneyimli uzman kadrosu ve Extreme Networks'ün uzun yıllara varan veri merkezi ağ çözümlerindeki deneyimi, ve ürün kalitesi, ürün sağlamlığı bizleri bir araya getirdi. Aslında burada ürün sağlamlığı kelimesi yerine tam oturmuyor. İngilizce'de robust diye bir kelime vardır. Uzun yıllar dokunmadan çalışabilen dayanıklı sistemler için kullanılır. Sağlamlıktan aslında bunu kastediyorum. Trust BT olarak Extreme Networks veri merkezi ağ cihazları için yedek parça destekli, teknik destek, danışmanlık, konfigürasyon hizmetlerini özel sektör ve kamuda birçok müşterimizde sunmaktayız. Trust BT aynı zamanda yetkin konusunda uzman kadrosu sayesinde sadece network konusunda değil, ayrıca sistem, sanallaştırma, mikroservis altyapıları, danışmanlığı, kurulumu, destek ve hizmetlerini de sağlamakta. Biz tabii Vitel ile ve Extreme ile beraber projeler yapıyoruz. İşte Vitel'le daha önceden ufak projeler yapmış olsak da iş hacmimiz aslında Extreme Networks ile çalışmaya başladığı ilk zamandan bu yana ciddi olarak arttı. Bu nedenle kurumsal ve yetkin satış kadrosu ile güzel bir uyum yakaladık diyebiliriz aslında. Gerek İstanbul gerekse Ankara'da olsun birçok kurumun büyük veri merkezlerinde ayrıca yerli bir bulut platformu hizmet veren kritik bir veri merkezinde ortak çalışmalarımız bulunmakta Vitel'le. Özellikle bu kurumlarda Extreme Networks veri merkezi anahtarları ve yönlendiricileri, çeşitli SLA dediğimiz hizmet seviyelerinde bakım ve konfigürasyon hizmetlerini sağlamaktayız. Veri merkezi cihazları işte, kampüs cihazlarından teknoloji anlamıyla itibariyle çok farklı. Fiziksel özellikleri kampüs cihazları ile dışarıdan aynı gözükse de arka tarafta tamamen farklı yazılım ve donanım mimarilerine sahip. Ya bu nedenle aslında parantez içinde robust diyoruz biz bu cihazlara. Veri merkezleri eskiye nazaran çok daha kritik durumda. Yani ne demek istiyorum? Kurum içi ve dışı birbirine bağımlı birçok uygulama çalışıyor veri merkezlerinde. Bu nedenle birçok veri merkezinin kesinti tahammülü çok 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 düşük. Bir veri merkezi kategorisindeki ağ cihazı, yani bu yönlendirici olabilir, anahtar dediğimiz Ethernet anahtarlar olabilir, sıfır kesinti esasında çalışmaktadır. Veriyi hızlı, paket kayıpsız taşıma kabiliyetlerine sahiptirler ve bu cihazların sanallaştırma, mikroservis ve bulut tabanlı altyapıları için hem donanım hem de yazılım kabiliyetleri bulunmakta. Yeni nesil veri merkezi ağ cihazları donanım ve yazılım kabiliyetleri çok ilerledi.
Python, işte Python diyoruz işte gibi yazılım geliştirme araçlarıyla otomasyon yapabilen bulut entegrasyonu ile birçok yönetim kolaylığı da getirdi bu veri merkezi cihazları. Bu yetenekler kapsamında işte fabric teknoloji diyoruz, cluster mimari diyoruz, otomasyon yetenekleri kullanılarak yüksek erişebilirlik, yani high availability, yine bir başka İngilizce kelime hayatımızda, kolay yönetilebilir, kesintisiz altyapılar oluşturduk. Extreme Networks bu bahsettiğim teknolojilere tam uyum sağlayan işte çeşitli ürünleri var. Nedir bunlar? İşte dersek VDX, işte SLX, MLX gibi anahtarlar ve yönlendirici çözümlerine sahip. Ve aynı zamanda trafik görünürlüğünü arttıran Network Packet Broker gibi çözümleri bulunuyor. Trust BT olarak da bu çözümleri Vitel ile beraber çok başarılı bir şekilde sağlıyoruz.
Evet, oldukça detaylı oldu. Yani birkaç başka soru daha sormayı düşünüyordum size ama onları da kapsadığınız için çok teşekkür edeceğim size Özden Bey.
<laughs>
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Oldu. Vural Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler Bayce. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. VProf, IT uzantısı da İtalya oluyor herhalde.
Information Technology, <laughs> Yeşil IT.
Bu daha iyi oldu. Bu daha iyi oldu. Sizden de rica edeyim. Kendinizden, kurumunuzdan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki de. Öncelikle bu güzel organizasyonda sizlerle birlikte olmak bizi mutlu ediyor. Biz VProf IT olarak yaklaşık 11 senelik bir firmayız. IT sektöründe yaklaşık 22 senedir çalışıyorum. Ana işimiz sanallaştırma ve bulut çözümleri diye geçer bizde. Network güvenlik tarafındaki süreçlerimizle beraber katma değerli bir ekiple çalışıyoruz. Extreme Network ile bulut temelli çözümlere odaklanıyoruz aslında. Extreme Networks'ün Aerohive firmasını satın almasından öncesinde biz zaten Aerohive ile çalışıyorduk. İnsanlar buluttan korkarken Aerohive bütün altyapısını zaten buluta entegre etmişti. Extreme burada çok güzel bir adım attı ve Aerohive'ı satın aldı, kendi bünyesine dahil etti. Biz de gelecek bulutta mottosuyla hayatımıza devam ediyoruz ve ciddi anlamda bu salgından sonrasında bulutun değeri çok ciddi anlaşıldı. Extreme bunu yıllar öncesinde görmüş ve buna ciddi yatırımlar yapmış bir firma bizim tarafımızda. Ve Extreme'i de ciddi bir iş ortağı olarak görüyoruz kendi yol haritamızda. İnsanlar buluttan gerçekten bulut noktasına baktığımız süreçte firmaların gitmesi gereken noktanın orası olduğuna inanıyoruz. Extreme'le çok doğru bir alım yaparak bu oyuncu da kendi bünyesine kattıktan sonrasında biz de doğru oyuncularla yol haritamızı belirlemiş durumdayız. Vitel'le ciddi bir zaman çalışıyoruz aslında burada. Çalıştığımız süre zarfında Vitel bize ilk önce kendi küçük ürünleriyle başlamıştı. Sonrasında hacim büyüdükçe biz de farklı farklı ürünlerle çalışmaya başladık. Aerohive'ı bize ilk öneren firmaydı. Türkiye'de ilk distribütörlüğünü yapan firma buydu. Buna karşılık geldiğimiz noktada ne yapabiliriz'i konuşurken Aerohive bize ciddi bir çözüm olarak geldi ve müşterilerimize çok beğenmeye başladı. Bugüne kadar kurmuş olduğumuz hiçbir müşterimizde hiçbir sıkıntı yaşamadık. Zaten bizi mutlu eden taraf da budur. Yani satmış olduğumuz ürünü satıp unutmak, sadece destek kısmında ve yenileme kısmında müşteriyle çalışıyor olmak bizi ciddi anlamda mutlu ediyordu. Başarılı hikayelerimiz oldu. Zincir mağazalar tarafında çok ciddi bir katma değer sundu bize Extreme Networks. Eğitim sektöründe ciddi güzel projeler kapandı. Hala da devam ediyor. Biraz önce zaten Yusuf Bey'de bir başarı hikayesi vardı St. Joseph'le alakalı. Yani bugüne kadar satıp hiç sorun yaşamadığım müşterilerden bir tanesi. Vitel hem finansal süreçte hem teknik süreçte Extreme'le beraber bizim arkamızda sürekli durdular. Bu da çok güzel bir katma değer entegratör firmalar için. Sonuçta takıldığınız noktada ciddi cevaplar alabiliyorsunuz ve hızlı çözümler üretebiliyorsunuz. Üreticinin hızlı dönüşleri bize çok ciddi süreçler getirdi. Böyle biz Extreme'le ve Vitel'le çalışmaktan memnunuz. Sizinle organizasyon yapmaktan da çok mutluyuz. Benim diyeceklerim bu kadar. Bütün katılımcılara çok teşekkürler. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Sizin gibi bilgili insanlarla aynı toplantıda olmak benim için bir ayrıcalık. Gerçekten bugün ihtiyacım olanın 10 katı falan şey öğrendim. Hepinize çok teşekkür ederim bu anlamda.
Rica ederiz.
Vural Bey, hani sıradan sokaktaki insanın soracağı bir iki soru sormak istiyorum size. Bir, bu sanallaştırma ve bulut neden önemli? Yani insanlara yerden tasarruf mu sağlamaya çalışıyoruz? Bazı sorumluluklardan kurtulmalarını mı sağlamaya çalışıyoruz? Amaç ne?
Buradaki aslında kaynak yönetimi şöyle düşünün. Çok büyük bir metrekarede bir alanınız var. O metrekarelik bir alan içerisinde, örnek veriyorum 1000 metrekarelik bir alan içerisinde bir aile mi barındırmak istersiniz yoksa 1000 metrekarelik alan içerisinde 10 tane 100 metrekare mi barındırmak istersiniz? Sanallaştırma bunlardan bir tanesi. Yani sanallaştırma size çok büyük bir alanı çok verimli kullanma şekliyle insanlara verimli sonuçlar üreten bir çözüm. Ama bulut dediğimiz yapı da şöyle. İnsanlar elektriği elde etmek için kendi sistemlerinde bir baraj kurmuyorlar. Suyu çeşmeyi açtığınız an itibariyle alabiliyorsunuz. Elektriği düğmeye bastığınız an itibariyle alabiliyorsunuz. Bu artık servis olarak sunulabilen bir çözüm olmak zorunda.
Dünyanın gittiği noktalarda burası. Tüm firmalara şunu söylüyorlar. Altyapı platformlarına harcadığınız, bizde İngilizce olarak CAPEX dediğimiz bütçelerinizi, yani bütün ilk alım maliyetlerini siz karşılamak zorunda değilsiniz. Yapılmış olan bir altyapı var. Bu altyapıdan sadece servis olarak alabilirsiniz. Siz nasıl ki Gmail kullanıyorsunuz veya Hotmail kullanıyorsunuz, bunu hizmet olarak alıyorsunuz. Sadece gmail.com'a girip e-mailinize alışıp buradan kullanmaya devam ediyorsunuz. Bulut çözümlerinin genel noktası buradan başladı. İnsanlar altyapı çalışmasına ciddi maliyetler harcamadan sadece bunu servis olarak kullanmak istiyorlar. Bu da artık bütün yapılarda buna doğru dönüyor. Belki biliyorsunuz birkaç televizyon markası da televizyonunuzu kullanın, 3 yıl sonra yenisini verelim mottosuna dönüyorlar. Bu da aslında bir servis olarak dönecek. Bulutun farklı bir versiyonu. Sadece hizmet olarak alıyor olacaksınız. Size gelip yeni televizyonu 3 sene sonra teslim edecekler. Burada da böyle altyapıda herhangi bir katma değer çalışması yapmadan sadece servis olarak alıp hayatımıza devam ediyor olacağız.
Çok teşekkür ederim. Bir de insan doğasında mal varlığını, bilgilerini koruma içgüdüsü var.
Rica ederim. Kesinlikle.
Şimdi ben bulut kullandığım zaman benim mallarım, mal varlığım uzakta bir yerde oluyor. Nasıl güvenebilirim güvende olduğuna dair?
Bankada paranız var ve ona güveniyorsunuz. <laughs> Böyle bir realite var aslında. Yani evinizdeki kasada tutmaktan öte bir başka bankaya güvenmek zorundasınız. Hukuki süreçler doğrultusunda zaten buluttaki en büyük soru işareti ilk etapta güven. Ama ve lakin buradaki süreçler artık şöyle düşünün. Sistem altyapısını bilen, güvenlik altyapısını bilen, network altyapısını bilen çok üst profesyonel kişilerin sizin datanızı korumasıyla sizin bilginiz dahilinde kendi datanızı korumanız arasındaki ilişkiyi aslında sorguluyoruz. Bulutun gittiği yer burası. Onun için biz evimizde normalde ne yaparız? Yastık altında altın tutmayız herhangi bir hırsızlık durumuna göre gider bir bankada barındırmaya çalışırız. Bu da aslında bir bulut sistemi gibi. Biz birine güveniyoruz ve bütün paramızı, bütün mal varlığımızı oraya yatırıyoruz. Ve kaybolması durumunda da onlardan bir geri dönüş bekliyoruz. Onlar bize garanti ediyor. Bu da tamamen bulut sistemlerinde tüm güvenlik sistemleri konumlandırılmış. Tabii ki belli zafiyetler olacaktır. Ama ve lakin kendi evimizi tutmaktan çok daha güvenilir olduğunu garanti ederim.
Çok naziksiniz.
Bu noktada şunu hatırlatmak lazım.
Rica ederim.
Vural Hocam çok güzel anlattı. Sadece kısa bir ekleme yapayım Bayce. Extreme Cloud IQ sektörde ISO 27001 bilgi güvenliği sertifikasına sahip tek platform.
Bu inanılmaz bir encryption'dan mı bahsediyoruz?
Bu
Yok, şundan bahsediyoruz. Extreme Cloud IQ'nun bilgi güvenliğine yaklaşımı third party firmalar, danışman firmalar tarafından endüstri standartlarında belgelenmiş durumda. Yani Extreme bu konuda bu yaklaşım çok doğru bir yaklaşım. Size nasıl güvenebilirim? Bu konuda biz çok ciddiyiz ve bunu da dediğim gibi sektörde bir ilk başarılarak sertifika altına almış durumdayız. Yani diyoruz ki bizim dediğimize inanmayın. Bakın bu arkadaşlar bize bu sertifikayı verecek kadar güveniyorlar. O yüzden siz de bize güvenebilirsiniz.
İhtiyacım olan cevapları aldım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakan Bey, vaktimizi aştık. Farkındasınızdır siz de büyük ihtimalle. Bir sakıncası yoksa çok kısa size de hani sektörü ve yeni gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormak istiyorum. Çok kısa bir geçelim istiyorsanız.
Tabii çok teşekkür ederim. Değerli iş ortaklarımıza ayrı ayrı teşekkür ederim. Bize enerji veren yorumlarından dolayı öncelikle. Ben sektörel, Extreme Networks'ün sektörel gelişimiyle ilgili Bay J, burada bir toparlama yapmak isterim öncelikle.
Buyurunuz.
Kanalımızı geliştiriyoruz Bay J. Kanalımızı geliştirmek için yatırımlar yapıyoruz, adımlar atıyoruz. Eskiden çok daha az sayıda iş ortağıyla Türkiye'de işlerimizi icra ederken hem sektörlere hitap ettiğimiz sektörleri genişletiyoruz, hem de beraber piyasaya hizmet sunduğumuz iş ortaklarımızı derinleştiriyoruz ve sayısını arttırıyoruz. Bu da tek bir şeye neden olacak inşallah Bay J. Çok daha geniş bir alanı adresleyen, bilinirliği günden güne ciddi şekilde artan ve biraz önce 2 saat boyunca konuştuğumuz, aslında sadece ufak ufak dokunarak konuştuğumuz, çok geniş yelpazede sahip olduğumuz uçtan uca çözüm portföyümüzü doğru şekilde müşterilerin beğenisine sunan bir yolculuktan bahsetmek lazım Extreme Networks ile ilgili. Her geçen ay, her geçen çeyrek yeni müşteriler kazanıyoruz ve tek amacımız Bay J, o müşterilerimizin ihtiyaçlarını en doğru şekilde, doğru iş ortaklarıyla birlikte sürdürülebilir bir stratejiyle adreslemek. Bu mesajı çok net ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki dönemlerde çok daha fazla iş ortağıyla pazarı adresleyen, doğru şekilde, doğru angajmanlar ve uzmanlık modeliyle pazarı adresleyen bir Extreme Networks göreceğimizi değerlendiriyorum. Sunumlarda da bahsedildiği üzere trendlerden bahsedersek ben başta söylediğimi tekrar ifade edip toparlamak istiyorum. Bulut kaçınılmaz bir şekilde bizim yaptığımız geliştirmelerin haricinde network dünyasına adını yazdıracak. Önümüzdeki yakın gelecek içerisinde 2024 yılına kadar Bay J, bulut tabanlı ağ teknolojileri normal kurumsal ağ teknolojilerine göre 10 kat daha hızlı büyüyecek. Tekrar ediyorum, 10 kat daha hızlı büyüyecek. Bu da trendin nereye doğru gittiğine dair bir fikir veriyordur diye düşünüyorum. Ve yine altını çizerek ifade etmek istiyorum. Biz bulutla fabriği bir araya getiriyoruz. Ve hatta fabriğinizi bulut üzerinden yönetmenizi sağlayacak bir platform sunuyoruz. Bu iki kelime aslında akılda kalmasını isteyeceğimiz ana trend konu başlıkları. Fabrik çok basit şekilde, arka planda çok akıllı şekilde yönetilen ağlar. Bulut, biraz önce Vural Hocam'ın da çok iyi ifade ettiği şekilde bütün nimetlerinden faydalanabileceğimiz bir konsept. Bunlar network'e damgasını vuracak teknoloji başlıkları olacağını değerlendiriyorum Bayce.
Çok çok teşekkür ediyorum. Son soru da Umut Altun'a gelsin o zaman. Bu soruyu hani özellikle sormak istedim. Şimdi bulut ücretli bir sistem, doğru mudur?
Tamamen doğru değil. Şöyle ki Extreme Cloud IQ Connect dediğimiz ücretsiz bir lisans ile kullanılabiliyor. Bu seviyede bazı ileri seviye konfigürasyon ya da işte ileri seviye troubleshooting özellikleri bulunmuyor. Yani full feature kullanamıyorsunuz ama birçok kuruma yetecek kadar özellik, işte basit yönetim ve konfigürasyon özellikleri bu ücretsiz seviyede geliyor. Ama tabii ki tavsiyemiz ücretli lisans seviyesi olan pilot seviyesinde kullanmak bulut platformunu.